<laughs> Arkada da Avrupa yakası. Evet ama ben 9 dakikaya açmak zorundayım ki <laughs> satış kanallarından açıyorum.
Ay hadi aç.
24.500 kişi.
Ne oldu?
5 dakika kaldı, açacağım.
Hadi aç.
Ben hazırım markamı çıkarmaya. Ay süper.
Tamam, giriyorum artık. Bak bunu girince yayındayım.
Ekran kaydındayım.
Yayında deyince
Hadi.
Yayını alıyorum. Ay evet, yayını almaktan eminim.
Ay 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 ay.
Evet eminim eminim. Çektim, şu an çektim, hazırlanıyor gözüküyor. Hazır dedi hatta valla. Bir bakayım, hazır dedi.
Yok ben deniyorum, açılmadı henüz.
Tamam, herhalde bir 5 dakikaya düşer diye düşünüyorum. Olur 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 olur. Lütfen öyle yapalım ki. Siz hemen şeyde olun. Hı hı. Tamam, harika olur. Şu an daha yüklenmedi. Ben şu an yayındaki tema hazır olarak gösteriyor. Tamamdır, çok teşekkür ederim. Aynı anda bir ürünü çok fazla kişi almaya çalıştığında bazen çok yığılma olabiliyor ve stok eksiğe düşme durumu olabiliyor. Şu anda yayına girmesini bekliyorum temanın. Şu anda ekip arkadaşlarımız bekliyor, sitenin başındalar. Ay midem bulandı, yemin ediyorum midem bulandı. Heyecandan. Şu an hala güncellenmedi değil mi? Siz de telefonlarınızdan bir baksanıza.
Ben 2 saattir elim böyle.
Hello hello.
Hello. Hemen bakacağım.
Ne haber?
Hadi. Yayına gir. Hadi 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 hadi. Hala düşmedi. Yok, o düşecek bir şekilde.
5 dakika bekleyin demişti. 56 geçiyor. Açıldı.
Açıldı mı? Aa, açıldı açıldı, dur. Bir dakika. Hadi gelmedi bana, dur. Bir dakika.
Geldi bana, geldi.
Açıldı şu an.
Ay, bende niye açılmadı ya?
Ay açık şu an.
Hadi yavrum. Allah'ım inşallah site çökmezmiş.
Şey
Ay açıldı, geldi, buraya da geldi. Ay. Fenalık geçireceğim şimdi. Şimdi fenalık geçirmek üzereyim. Ay kalbim acıdı. İlk alanı söylüyorum. Tuğçe Yıldız.
aldın mı direkt?
Evet.
Oha ya.
Tuğçe Yıldız almış.
3 ürün.
3 tane ürün: Lipelçi Angel Kiss'i, Vampire Kiss'i, bir de Berry Bite almış. Dakika falan oldu evet. Hızı peki? Dınk dınklar hep. Aa, duyuyor musunuz?
Bunlar hep alınma şey mi?
Evet, evet, evet.
Gerçekten.
Sesini aç.
İnanamıyorum.
Ekran kaydı al bence en başta.
Yalnız çok hızlılar, çok hızlılar abi.
Evet. Kitle telefonu ha.
Daha ne ara sen adresini girebildin? Hadi hayırlı olsun, biz tetikteyiz yazdı ekip. Tamam, ben de tetikteyim. Elim ayağım titriyor zaten. Bakın, bakın.
Ay yok artık.
<gasps> İnanamıyorum.
İrem Keskin.
Naz kardelen.
Sinem, Sude'ye bak, bütün ürünleri almış. Bütün ürünlerden almış.
Seslere bak.
<laughs>
Hiç kimse almayacak heyecanda oldu mu gene?
Her zaman oluyor ki.
Bak geri sayım geldi bildirimlere.
O her zaman olacak bir şey. İnanamıyorum. Allah'ım ne olur site çökmesin.
Geri sayımlar yeni geldi.
Benim bu Gmail'i durdurmam lazım.
Can.
Dur size döneceğim.
Boş ver.
Şu an her şeyin doğru gittiğinden haberdar olmam lazım. Abi bu kadar hızlı girmeleri, adreslerini falan beni şok etti ya. İnanamıyorum. Şu anda 140'ı geçtik. Çok şükür. Sadece çok şükür demek istiyorum.
İnanılmaz bu arada.
Evet.
Arkadaşlar.
Şu an çok sorunsuz akıyor her şey.
Bam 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 bam.
Gelene hazır.
Her bip seti alışveriş değil
Far paleti yeni düşüyor.
<laughs> Evet.
mi?
Hı hı.
Evet. Bu ses...
Bu işi ne olacak?
Yarın ben de yardıma gidiyorum. Yarın yapacak hiçbir şeyim yok.
Bilmiyorum da yarın.
Aynı yere bakıyorum ve ben kafamda şey yapmaya çalışıyorum.
Neye bakıyor?
Telefonum kafayı yedi bu arada.
Emre abla sen...
Geçmiş olsun. İlk siparişe daha ulaşamadım yani.
Kız 3 dakika falan oldu zaten.
Ben 57 geçe açıldığını gördüm.
Aynen 4 dakika olmuş tam.
58 geçe mi ne açıldı?
58 geçe bence aldı. Bence de tahminim o.
Evet, 6 dakika falan oldu.
58 geçe almış. 18.58'de <laughs> almış tam. Abi. Spam mail gibi oluyor.
Benim bir tane böyle mandalı vardı.
Şimdi görüştüm. Ekibimiz bu hızın sonu olmayacağını söyledi. Takipteyiz yazdı kadın bana. Ay inanamıyorum.
Ay kıyamam, teyze sipariş vermiş.
Ya teyze niye sipariş veriyor ya?
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu nasıl bir influence gücü? Bu kadar zannetmedim, ne yalan söyleyeyim.
Sen.
Şu an telefonum yanıyor. Benim bu telefonumu internetten koparmam lazım galiba.
Siparişin oluşturulma bilgileri var.
İyi misin kız?
İyiyim iyiyim. Ay çok rahatladım. Şu an akıyor mu? Şu an şey zaten İKAS da başında olduğu için şeyin sıkıntı yok. Sıkıntımız yok değil
Tam 10 dakika
Ve
mi?
oldu.
geliyor. Bir daha refresh alabilir miyiz aşkım orayı?
Aha geldi.
Ya.
10 dakikada bu arada.
10 dakikada mı?
Evet.
Tam 10 dakika oldu, evet.
Bravo.
Bir sıkıntımız yok değil mi yazdım?
Hayırdır abi?
İnşallah bir sıkıntı yoktur.
Sıkıntı yok ya, şu an gözüküyor mu?
Ay müthiş.
Story attın mı şeyda? Yayındayız diye.
Hayır, onu bile atmadım.
Hemen at yayındayız diye.
Bir tane at artık.
O kadar ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Sen şu anda web sitesini paylaşmadın mı?
Aynen bir paylaş hadi.
Hayır.
Paylaşmadan bu kadar kişi geldi.
Evet, daha paylaşmadım. Bunlarla uğraştım.
Neyden biliyor?
Biri mahallesini yazmayı unutmuş heyecandan. Telefonun şeyini kapatmak ama kapatamam şu an telefonu.
O zaman hayırlı olsun bebeğim.
<laughs>
Bir yandan hala maile bakma.
Ya.
Allah'ım hadi bakalım. İnşallah her şey çok harika olur.
İnşallah.
Bir saniye, bir saniye. Bir sıkıntı mı var?
Bir şey yazma.
Tamamdır. Bir bakayım. Sıkıntı mı oldu? Tamamdır. Çok sağ. En kötü durdururuz. En kötü durdururuz. Ben bu mailden çıkış yapacağım. Ya da dur, ha şunun üzerine durunca ses gelmiyor, tamam. En çok şu an Vampire Kiss satıyor.
Valla.
Evet, şu an en çok Vampire Kiss satmaya başladı.
Eklesene beni.
Hilal Hanım, bir şey soracağım da yani aslında harika olur ya. Mustafa mı gitti? Ay.
Yok kız buradayım.
Ne oldu dedim ya. Vay be. Bir tanesi sanırım tamamen gitti.
Evet.
Barkodları üste gelecek şekilde Ramazan. Tamam mı?
Bir şey düşünemiyorum.
Yok.
Neden?
Çok yoğun. Ben de bu depoyu ilk gezerken
Bunu şimdi göreceğiz gençler. Bakalım ne durumdayız.
normalde bizim satışımızın yapılacağı, kargolarımızın çıkılacağı yer daha küçük bir alandı. Hatta Ekrem Bey beni gezdirirken şey demiş, hani kargo sesi çok fazla olursa en büyük operasyon <laughs> bölümüne alacağız sizi diye.
Evet. Orada paketliyorlar, basıyorlar ve yukarıda koyuyorlar.
Şu anda buradayız.
Benim zaten
Emre var mı?
Hayır, boş yazıyoruz. Total gelen siparişe bakabilir miyiz?
Bunların hepsinde barkodlar vardı.
Tamam. İstiyorsanız şey yapabilirim. Çekebilirim.
Sen çek hayatım. Siz de gelin Ekrem Bey.
Aynen size geçin.
Ayşe arkadaş gitti içeri, o gelir.
Benim fotoğraf çekimi... Tamam gelirim, ben de başa gelirim.
Hah geldi. <laughs> Sarı.
Hiç çekince hiç gözükmüyor.
Şöyle yapalım. Sen yat yere arkaya.
<laughs> Ben böyle. Nasıl?
Daha yana, yanaş.
Evet gelin.
Böyle
Heh, tamam, samimi diyorum.
<laughs>
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Anneme atacağım da bunu. <laughs> Anne, bugün 10 Ekim 2024. Şimdi depodan geliyoruz ve kargolarım yapılmaya başlandı. Daha doğrusu sizin kargolarınız, artık benim kargolarım değil. Yapılmaya başlandı. Açıkçası biz depoyla daha öncesinde bir böyle strateji konuşmuştuk. Hani kaç tane sipariş gelebilir, nasıl hazırlıklı olalım diye. Ve tahmin ettiğimiz rakamın aslında 2 katı kadar bir sipariş hazırlanıyor. Neyse ki depoda bunun içinde yeterli sayıda ekip ve eleman da vardı. Şu anda 8 kişi kargolarınızı yapıyor. Ay bak alışkın değilim ya, ağzıma yakışmıyor, sonra yakışacak. Şu anda 8 tane ekip arkadaşımız depoda kargolarınızı yapıyor ve gerçekten bu çok büyük bir sayı. Depoya da konuştuğumuzda çok yani tahminlerinin de ötesinde oldu. Zaten benim de tahminlerimin ötesinde oldu bu arada da. Çünkü ben de depoya hani sayı verirken hani şudur budur olur belki demiştim. Resmen 2 katı oldu. Onların da tahminlerinin çok ötesinde olduğunu ve gerçekten işin de çok güzel aktığını söylediler. Bence bu işi yaparken çalıştığınız ekip arkadaşlarınızla da iyi anlaşabilmek önemli. Onlara da ben kendimi çok güzel anlattım. Onlara zaten böyle yani o kadar belli ki işlerini çok severek yaptıkları. Bugün bir gittim ve Hatta izlediniz, herkes arı gibi çalışıyordu, inanılmazdı ve yani sağ olsunlar çok da güzel de karşıladılar beni. Bakalım çok güzel olacak. Şu anda kargolar verilmeye bile başlandı. Hatta yola bile çıkmaya başladı. Bugün sanırım dün verilen siparişlerin büyük bir kısmını kargoya vermiş olacağız ve yarın sizden videolar falan gelmeye başlar diye düşünüyorum. Ve şu anda az önce depoda da söylediğim gibi depodaki en büyük operasyon alanına taşıdılar ADVB'yi. Depoyu gezerken 3 farklı alan var aslında. Daha hani küçük çaplı operasyonların yürütüldüğü bir alan az bir masadan oluşuyor. İkinci alanda yüklü miktar ve üçüncü alanda depodaki aslında en büyük operasyonun yapıldığı, paketlemenin yapıldığı alan ve gittiğimde aslında ben belki şey demiştim hani acaba hangi masada olacağım falan diye. Bir baktım direktman en büyük alandayım. Bunu Anıl'la dün konuşmuştuk çünkü. Hatırlıyor musun? Gece sana uyumadan dedim.
Evet, hatırlıyorum.
Acaba beni büyük alana mı aldılar yoksa hani o kadar değil mi falan. İnanır mısın direkt ve hatta şöyle söyleyeyim, depodaki <laughs> müdürümüz bile ben gittiğimde etiket yapıştırıyordu. Hatta ben de böyle 15-20 tane yapıştırdım. Ay. Ay belli bir şey olmasa ben de çok yapıştırmak isterdim ama bir yandan da hiç böyle ayaklarının altında dolaşmak da hani onları böyle çok rahatsız etmek de istemedim. Çünkü onlar gerçekten çok sistemli, tık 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 hemen yapmaya başlamışlar. Valla çok mutluyum. Dün aşırı stresliydim. Yalan yok. Gece zaten 3.30-4 gibi falan uyudum. Çok birden bu kadar büyük bir talep olunca yalan söylemeyeceğim. Mutlu da oldum ama mutlu olmaktan daha çok çok stres hissettim. Şeyi yönetebilecek miyiz vesaire değil ama mesela bugün buraya gelip de kargolarınızın tıkır tıkır verildiğini, hatta bazılarının yola çıktığını bile görünce yani inanılmaz bir oh çektim. Çünkü ürün kalitesi, ürünün performansı vesaire kadar buradaki aldığım hizmet de çok fazla önemli. Yani altyapımda aldığım hizmet de çok önemli. Depoda aldığım hizmet de çok önemli. Gerçekten bence hepsi bir bütün. Müşteri memnuniyetinde hepsi bir bütün olmalı. <laughs> Bazıları heyecandan yanlış adres falan girmiş. Onları falan hepsinin düzeltmesini falan gerçekten 2'ye kadar mesela arkadaşımız da bayağı ilk mesaisini yapmış oldu. O yüzden bence bunların hepsi böyle bir bütün ve çok şükür şu anda çok iyi ilerliyor. Nazar değmesin. Ama gerçekten her şeyde bence benim de dürüst ve kendimi övmek gibi istemem. Yani dürüst ve iyi niyetli ve kolaylaştırıcı bir şekilde yapmamın da etkisi olduğunu düşünüyorum. Hani çözümcü olmaya çalışıyorum. Gerçekten bu noktada bence en büyük bana burada düşen daha çözümcü yaklaşmak. Ama bence şu zamana kadar ne diyorsun? Bence gayet çözümcü yaklaşıyorum.
Tabii ki bebe.
Benim için önemli olan şey müşteri <laughs> memnuniyeti şu anda. Ve ay bilmiyorum ya, çok heyecanlıyım şimdi. Yani hemen istiyorum yarın olsun, kargolar hemen gitsin. Sizden dönüş alayım. Çünkü influencer arkadaşlarım Denedi, çok sağ olsunlar. Onlara da hediye yollamıştım. Aslında gerçekten bir şey beklemeden. Çünkü PR hediyesinin mantığı budur. Denemesi için yollamıştım. Ya sağ olsunlar. Çıkış gününde bayağı video yetiştirmişler. En önemlisi de gerçekten beğenmiş olmaları. Çünkü benim gerçekten asla hiçbir şekilde hediyeleri yollarken hani bir paylaşım beklentisi vesaire öyle bir şekilde asla bir iletişim kurdurtmadık ekip arkadaşlarımızla. Gerçekten herkes içinden geliyorsa, beğeniyorsa ve objektif düşünceleriyle paylaşsın istedim. Çok şükür öyle de oldu. Bence sizin de elinize ulaştığında genel olarak beğeneceğinizi düşünüyorum. Ne yapacağım şimdi bekliyorum ben. <laughs> Ben ne yapacağım? Ürünlerin ulaşmasını bekliyorum. Bir yandan paylaşımlarımızı falan halledeceğiz. Şimdi depodan çıktık, eve gidiyoruz. İyi, bayağı rahatladım ya. Yalan yok, rahatladım yani.
İyi, rahatladıysan süper.
Sen?
Ben rahattım zaten bebeğim.
Rahatladım. Birazdan panik atak tekrar ama yok, ben dün gerçekten panik atak geçirdim. Dün midem falan bulandı böyle. Başıma inanılmaz bir ağrı girdi. Elim ayağım titredi. Ya benim elim normalde terlemez mesela. Ellerim terlemeye başladı. Bence ufak çaplı bir Burhan Altıntop panik atağı geçirdiğimi düşünüyorum. Böyle eve gidiyoruz.
Bunun markası var.
Yani bak.
Bunun markası var. <laughs>
Tamam mıyız? Dur şimdi ben de buraya bir sığacağım seninle. Ben yerleşeceğim. Benim kapım harbiden büyük ha. Tamam. <laughs> Bence tamam.
Ay yerim.
Şimdi kadrajımı ben değiştiriyorum.
Ay yesinler.
Kapat annem gözünü. Kapat annem. Dedim yani artık şu bilgisayarı kapat. Dedim bakma tamam akşam ben bakacağım dedim.
Ya.
Kızda inanılmaz bir müşteri memnuniyeti. Kapat anne. İnanılmaz bir müşteri memnuniyeti şeyi oluştu.
Neyse sana buradan sevgilerimizi yolluyoruz.
Dün de kaç? 3'te bine yattı bir tane.
Evet Emine Hanım, mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
Ay. Arada bir gülün de o güzel gülüşünüzü görelim. Mutlu musun? Gururlu musun?
Evet, bu anı bekliyordum.
Ya.
<laughs>
Bak o derin bir iç çekişi dinledin mi?
Parası bitti diye çok üzülüyordum. <laughs> Vallahi ciddi söylüyorum. Parası bitti diye çok üzülüyordum.
Ya.
Tamam. Bir bakayım. Okey. Şimdi bana bir dönmen lazım. Ben burada bir ince çalışacağım.
Davetsiz misafirler de bugün.
Bana niye boyun...
Plan yaptım işte.
Onu nerede yapmıştın?
Ta Gazi Osman Paşa'daki evde. Tamam. Oo, bak görüyor musun? Daha bekle, maskara süreceğim. Bir de kapat annem sen bir gözünü. Şurayı da bir temizleyeyim.
Yo yo, ben de beğendim.
Oo, ay aşırıyı daha allık yok. Sen düşün, maskara yok yani daha.
Daha tit falan sürmedik.
Aynen öyle. Harika, tamam. Dudak dolgunlaştırıcı etkili. <laughs> Tamam. Dur şimdi devam ediyoruz.
Oo! Çok iyi oldu. Bak bakayım. Nasıl patladı o beyaz olaysı diyorum. Çok iyi. Tamam, bence göz makyajına daha hani baksana ve kaç dakikada yaptım?
Hiçbir şey yapılmaz. Sucu.
Başlatıyorum annem yine.
Paletten değil mi bu? Sacit'e bakın, muzurluk peşinde.
Güzel oldu. Annem şimdi bence bu iki rengi karıştırmalıyım. Annemin tenine bence çok güzel olacak ikisi de ama. Şöyle yandan tutarsam markanın ismi de gözükürse daha güzel olur. Sacit'in ne yapıyor Sacit'in? Sen ne yapıyorsun Sacom? Bakayım.
Ben böyle makyaj yapsam 2 sene silmem.
Of.
<laughs> Hatta bozulmasın, yatmam.
Sonra kapat. Böyle ortasında kalmaya çalış. Gözlerini kapat mesela. Gözlerini kapatıp bir sağa bir sola dön. Aynen öyle. Hayır, hayır. <laughs>
<laughs> Ne yapacağım şimdi bunu?
Ha tamam, şöyle bir bak şöyle. Aynen öyle tut. Hayır, <laughs> buraya bak. Ha, öyle bir bak. Sonra gözlerini kapat. Göz makyajına detay alıyorum yani. Aynen. Hı, kapat diğer taraf. Harika. Tamam. Bence okeyiz. <laughs> Al Ceku'yu da al. Aynen. Cekuş.
Çıkış annem. Bak. Dur anneciğim, dur dur.
Cekuş. Cekuş. <laughs> Oy. Tamam.
Bana da bay bay yap. Ay.
<laughs>